Arkadaşlar merhaba. Herkese öncelikle bol kazançlı günler diliyorum. Umarım kazançlarınızın bol olduğu bir döneme girersiniz. Hem dolarda hem kriptoda hem altında. Ama maalesef ülke olarak iyiye gitmiyoruz. Size bunları daha önce bahsetmiştim. Bu arada söylediğimiz hiçbir şeyin burada yatırım tavsiyesi olmadığını da yeniden dile getirmek istiyorum. Bir önceki videoda on dört altmış bölgelerindeyken dedim ki on dört altmış altı kilit bölgedir. on dört yetmiş beş üzerinde iki gün mum kapatan dolar on beş yirmi dokuz ve on beş altmış ikiyi gösterirler bize ve maalesef dediğimde yeniden dolar grafiğinde her zamanki gibi haklı çıktım ve on beş altmış ikileri gösterdi. Size bir önceki videoda anlattığımda simetrik üçgenin benzerini, bakın bu yapının benzerini on dört yetmiş beşlere getireceğini söylemiştim ve on dört yetmiş beşler burası kırıldıktan sonra burada gelmişti arkadaşlar. Buranın geri çekilimini on dört otuz on dört yirmi bölgelerinin olacağını söyledik. Bunlar da birebir gerçekleşti ve buna benzer yapının yeniden aynı şekilde oluştuğunu bir önceki videoda anlattım. Ne dedim? on dört altmış altı on dört altmış yedi bölgesinin üzerinde iki gün mum kapatan dolar grafiği bu bölgelere sert şekilde gelir. Hiç arada nefes almadan zaten bu bölgelere mükemmel temas verdi. Dikkat ediyorsunuz geri çekilmede yine verdiğimiz desteklere birebir uyguladığını net şekilde burada görebiliyorsunuz. Şimdi bundan sonra ne olur? Kısa özetle ondan bahsedeyim. Maalesef on beş altmış iki üzerinde duran dolar güçlü şekilde durmaya devam eder. Ama şu an piyasada görüyorum ki hemen yirmi T L'ler, yirmi bir T L'ler, on dokuz T L'ler konuşuyor. Maalesef bu kadar kolay değil arkadaşlar. Ee, bunu en azından bu kadar kolay size yedirtmezler diyeyim. Bunun karşısında ne yapabilirler? Bakın hükümet şu an ciddi şekilde yaz politikasına girdiği için e, turizmden ciddi bir gelir bekliyor. Bu geliri de ciddi şekilde döviz kurunda kullanmak isteyecektir. Yani en azından şöyle söyleyeyim size, elinde iki ay üç ay e, doları biraz daha, en azından biraz daha tutabileceği bir bölge alanında elinde bir nakit akışı olacaktır. Tabii bu yeterli mi? Asla her zamanki gibi söylediğim gibi yeterli değil. Şimdi buranın üzerinde on beş yetmiş iki üzerinde ne olabilir? Kısa özetten ondan bahsedeyim. Bakın on beş yetmiş bir geri çekilme alanımız on beş altmış iki bölgesinin kısa alanda söylüyorum. İlk bölge. on beş altmış iki altında kalan dolar on beş yirmi dokuz, arkasından on dört yetmiş beş ve on dört seksenler gelir arkadaşlar. En güçlü alanımız da artık on dört yirmi ve on dört otuz bölgesi. Yani bu bölgeye düşerse emin olun alıcı karşılar. Yani yeniden alıcılar gelir. Hükümetin burada mantıklı bir açıklama yaparsa bir geri çekilme veririz. Maalesef şu günlerde böyle bir açıklamanın olacağı da çok net gözükmüyor. Ne olabilir? on beş altmış iki üzerinde kalan dolar on altı otuz ikiyi ve on altı elli sekiz bölgesini, bakın bunu büyütelim biraz daha. Siyah yapalım daha net gözüksün. on altı elli sekiz bölgesini maalesef bize iğne olarak gösterebilirler. Umarım iğne olarak kalır. Benim beklentim on beş altmış iki üzerinin altında kapanışlar yapması. Yani hükümetin politikalar anlamında daha doğru adımlar atması. Bu nedir? Bakın gelişmiş ülkelere bakarsanız Amerika gibi birçok ülke maalesef bu dönemlerde faiz arttırıyor.
E, bastığı paranın karşılığı olmayınca faiz arttırmak zorunda. Her dünya ülkesi olduğu gibi Amerika'da bunu yapmak zorunda kaldı ve bunun karşılığında ister istemez biz ve bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin karşısında dolar daha da güçlü hale geliyor. Yani bizlerin de burada yapması gereken şey maalesef faiz artırışı bir sonuç değil ama arkadaşlar en azından önündeki bu gazı, bu engeli alabilecek tek şu anki elimizdeki done bu. Şimdi biz faiz arttırmıyoruz. Üzerine faiz düşüşleri yaptık ve faiz düşüşleri yaptığımız için maalesef dönem buralara kadar geldi. Ne diyordu bazı arkadaşlarımız? Benim dolarla işim yok. Doların nereye gittiği hiç umurumda değil. Ama bugün görüyoruz ki o arkadaşların maalesef hepsi benzin kuyruklarında. Hepsi maalesef evin alamayacağını, artık evlerin inanılmaz pahalı olduğunu herkes herhalde görüyordur arkadaşlar. Net şekilde arabalara da ulaşılmaz olduğunu günden güne görüyoruz zaten. E bu enflasyon ortamında daha da fazla ulaşılmaz olacağını herhalde burada bildirmemize gerek yok. Hem ev hem arabaların daha da pahalanacağını burada çok net şekilde söyleyebilirim. Bunun sebebi de Temmuz ve Ağustos ayında doları belki tutabiliriz. Eylül ve Ekim ayından sonra bizim için çok zor günlerin geleceği aşikar. Şimdi oldu da kötü bir açıklama yapıldı. on altı otuz iki. Buradaki direnç bölge on altı elli sekiz, on yedi on yedi ve on yedi elli dörttür arkadaşlar. Bu on yedi elli dört çok kolay kırılmaz. Yani şu bölgeler bakın. Şu trend alanları, buralara dikkat edeceğiz. Hem benim beklentim nedir? Burada en azından bir geri çekilme daha bekliyorum. Yani on beş altmış ikinin altında on beş yirmi dokuzlar, on beş otuzlarda en azından biraz daha tutulmasını bekliyorum. Ee, gönlümün istediği tabii ki on dört yirmilere kadar bir geri çekilme ama burada dediğim gibi ciddi bir alıcı karşılar. Umarım on beş altmış ikinin altında kapanışlar yaparız. Yapmazsak şayet on altı otuz iki ve on altı elli sekiz gelecektir. Maalesef bunu söylemekten imtina ediyorum ama gelmesini de hiç istemiyorum. Elinde dolar olan arkadaşlarımız belki bana kızacaklardır ama e, hepimizin bu ülkede yaşadığını unutmamamız gerek. Bu ülkedeki dolar artışının maalesef pahalılıklarını getirdiğini net şekilde hepimiz biliyoruz. Ve artık her şeyin ulaşılmaz olduğu bir döneme girdik arkadaşlar. Geri çekilme bekliyor musunuz? Dediğim gibi hükümetin yapacağı umarım olumlu bir açıklamayla on beş yirmi dokuz ve on dört yetmiş beş bölgeleri kilit bölgeler. Nereden toplanır derseniz hocam bakın yine söylüyorum on dört yirmi, on dört altmış altı ve on dört yetmiş beş bölgeleri artık alıcının güçlü olduğu bölgeler olacak gibi duruyor. Umarım yanılırız. Umarım beklentilerimizi karşılamaz ama on beş altmış ikiyi artık çok önemsiyorum. Altında kapatmasını temenni ediyorum. Bakın çok üstüne basa basa söylüyorum. on beş altmış iki altında kapanış yapmazsak sıkıntılı günler maalesef kapımızda. Hangi bölgeler? on beş yetmiş bir, on altı otuz iki, on altı elli sekiz kısa vadede bize gösterebilirler ve oradan geri çekilmeyi yeniden on altı otuz ve on beş yetmiş, on beş altmış ikiye yaptırırlar arkadaşlar.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dolar grafiğinin daha sonuna geliyoruz. Maalesef söylediğimiz her şey çıkıyor dolarda. on yedideyken düşecek dedik ve düştü. on dörtteyken yükselecek diyoruz, yükseliyor. Bunları bildimcilik oynamıyoruz ama ülkenin gidişatı çok açık arkadaşlar. Biraz az çok ekonomi bilgisi olan herkes bunu ne şekilde görebilir? Elinizdeki en azından paralara sahip çıkmak adına, kendimizi enflasyondan korumak adına Türkiye'deki birçok yatırımcının dolara ve altına e, yatırım yaptığını biliyorum. Ama gerçekten bunlar da bir koruyucu araç değil. Maalesef burada bir yanlış döngüye düşüyoruz. Evet, enflasyondan koruduğunu düşünebiliriz. Enflasyona karşı ciddi şekilde bir koruma sağladığını düşünebiliriz. Ama bugün çok basit bir örnekle üç ay önce aldığınız ürünün doların yüzde on artışıyla aynı karşılığı vermediğini bu hiper enflasyon döneminde net şekilde hepimiz herhalde öğreniyoruz ve görüyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar dilerim. Hem bir gram grafiği hem de bir bitcoin grafiğinde yeniden beraber olacağız. Teşekkür ederim. İyi akşamlar arkadaşlar.